Merhaba, benim adım Pinokyo. Yalan söyleyince burnum uzar. Beni tahtadan yapıyorlar.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Bıdık. Dün ödevimi yaptım. Bugün de sizinle tanışmaya geldim. Hadi hep birlikte kitap okuyalım. Görüşürüz.
Merhaba, ben Kırmızı Başlıklı Kız. Masalımdan Kırmızı Başlıklı Kız. Ormanın içinden büyük anneanneme yiyecekler getiriyorum. Hoşçakalın.
Merhaba, ben Lale. Ben Hasan. Bu da bizim güzel kızımız Pamuk. Biz bir aileyiz ve çok mutluyuz.
Ben Pinokyo. Yalan söyledikçe burnum uzar. Yalan söylemek çok kötü bir şey. Sakın yalan söylemeyin. Ben Pinokyo. Görüşürüz.
Merhaba, ben Aç Tırtıl. Masalındaki Aç Tırtıl'ım.
Merhaba, ben Neşeli Dünya'nın Neşeli Mimmi'yim.